Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir şirket aracıyla daha sizlerleyiz. Daha önce de iki kere Egea videosu atmıştım, kanalımda videosu var. Bu arada dostlar böyle otomobil videoları atıyorum denk geldiğince şirket araçları. Bugün de iki bin yirmi dört bir üç Multijet dizel manuel seçeneğiyle doksan beş beygirlik bir Fiat Egea ile sizlerleyiz. Yine sedan bir model. Bu aracı da görmüşken yine sizlere videosunu yapmak istedim. Daha önce de kanalımda zaten çok kez Egea videolarını yayınlamıştım ben. Bu aralar dostlar kanalın konsept değiştiğinden değil ama böyle şirket araçları denk gelince de ben sizlere tanıtmak istiyorum. O yüzden de videolarını çekiyorum. Şimdi geçelim aracın tasarımına. Her zamanki gibi yine ön taraftan başlayalım. Farları yine L E D değil, komple olduğu gibi sinyallere kadar halojen, komple halojen. Ee, Easy paket olmasına rağmen bunlarda bu taraflar böyle alüminyum krom tarzında, mat krom diyelim. O tarzda malzemeye kaplanmış. Yine bir sis farı yok. Bazı üst paketlerini aldığınız zaman işte Limited gibi, Lounge gibi onlarda mesela sis farı da oluyor. Ön tarafına gelirsek ızgarası yine klasik bir Egea ızgarası. Ee, en boş paketlerde mesela buralar piyano black olurken bunda böyle krom. Plastik böyle krom. Yine Fiat logosu yine krom. Krom bir ızgaraya sahip. Bu tarafa gelirsek farlar yine L E D değil, komple olduğu gibi halojen. Şöyle göstereyim. Bu paketlerde böyle geliyor. Jantlarına gelirsek yine Turanza lastiklerle gelmiş dostlar. Ee, bu pakette yine bir çelik jant yok. Kabak jant tamamen. Ee, sanırım bunlar on beş inç oluyor ya da on, e, kaç inç olduğunu yazarım ben tam olarak videonun edit kısmında, ona göre e, bilgi edinebilirsiniz. Jantları bence bu pakette kötü durmuyor. Gayet güzel duruyor en boş pakete göre. Tabii en full paketlerini aldığınız zaman daha şık bir janta da kavuşmuş oluyorsunuz. Sonra şöyle yine bir şurada herhangi bir kör nokta uyarı sistemi yok. Yine kapı kollarımız böyle mat krom. O da güzel duruyor her zaman gibi. Arkasına gelsek stopları zaten söylemeye gerek yok. C şeklinde, yine L E D değil. En full paketlerde L E D oluyor. Bagajına gelirsek yine şöyle gördüğünüz gibi bunlar galiba bunlar da orijinal. Ee, şöyle komple gördüğünüz gibi bunlar L E D dostlar. Herhangi bir geri görüş kamerası yok. En full paketlerde geri görüş kamerası da geliyor. Bagajına gelirsek bagajı beş yüz yirmi litre. Daha önce de söylemiştim bunu çok kez Egea videolarımda ama bagajı gayet geniş. Yani C sınıfı bir sedana göre gayet geniş. Şöyle bir stepnasına bakalım. Sistemde kalkmıyor ama sanırım bu kısımdan kalkıyor. Dostlar stepneyi açamadım çünkü şu kısım galiba kırık olduğu için şirket aracı neticede. O yüzden bu kısım böyle çık çıkıyor. Yani bagajının malzeme kalitesi falan çok iyi değil ama doğal olarak kendi sınıfına göre de ben kötü olduğunu düşünmüyorum. Yani gayet iyi duruyor bagajının genişliği. Neticede sedan bir araç. Şurada bir ışıklandırma koymuşlar her zaman gibi. Şurada yine bir tutma kolu var, çekme kolu. Bu iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi modellerde gördüğüm kadarıyla yoktu launch paketlerde. Bunda mesela bunu koymuşlar. Yine şurada bir kaplama var. Bagajda böyle çok ağır gelmiyor bana, onu söyleyebilirim. Yine stopları L E D değil. Bu paketlerde zaten söylemiştim, tamamen böyle halojen gelir. Sinyallere kadar halojen.
Şöyle araç dizel olduğu için burada bir AdBlue katkısını koyabileceğiniz bir AdBlue alanı var. Şurada herhangi bir çevirebileceğiniz açma kapatma kısmı yok. Tamamen böyle silikon yardımıyla ancak erişebiliyorsunuz. Arkasına gelirsek dostlar, bu paketlerde ikinci elde gördüğüm kadarıyla ikinci el Easy'lerde arka park sensörü de bunlar da standart olarak sunuluyor. Şurada yine bir reflektörü var. Kötü durmuyor. Yine jantları bu paketlerde gördüğünüz Turanza lastiklerle beraber Easy'lerde böyle çelik jant değil, tamamen kabak janta sahip. Bu arada araçta davlumbaz, şu kısımda bir davlumbaz var. Bu kimi arabada olmaz ama bunda var görünürde. Bu arada şuralarda bir yüzüncü yıl işareti gördüğüm kadarıyla yok. Bu kimi mesela Egea'da oluyor ama bunda yok sanırım. Bir de öbür şoför tarafına bakalım. Yine şöyle sinyallere bunda da halojen. Sürücü tarafında yine herhangi bir <laughs> yüzüncü yıl işareti yok. Şimdi gelin bir de aracın içine geçelim. Neticede ben daha önce de Egea'yı inceledim. Sizi çok fazla sıkmak istemiyorum. Koltuklarına gelirsek koltukları yine komple olduğu gibi manuel dostlar. Ben bunları fazla anlatmak istemiyorum çünkü daha önce de bir Egea videosu çekmiştim. bir altı paket, bir altı donanımdı. Ee, yani Easy paketti. Onda da yine üç aşağı beş yukarı aynı özellikler, aynı donanım var. Neticede bu da Easy paket. O yüzden de koltuklarını söylemem gerekirse koltukları böyle kötü değil. Gayet güzel koltuklara sahip. Şöyle burada da tip etiketini burada da aracın burasına gömmüşler. Dostlar iç mekana gelirse ben daha önce de çok kez dediğim gibi hani Egea'yı incelemiştim. Hatta iki bin yirmi birde yine bir Egea videosu attım. Daha önce de bir Egea videosu attım. O yüzden bu araçta görebileceğiniz tek farklılık motor e, tarafında farklılık var. E, bu araçta doksan beş beygirlik bir üç Multijet motor var. Daha önce mesela bir altılığını incelemiştim bu aracın. İşte yüz otuz beygirdi o sanırım. Bu araçta doksan beş beygirlik bir güç sunuyor sizlere ve e, tamamen böyle gördüğünüz gibi şöyle manuel beşleri, e, şöyle beş vitesli bir manuel şanzımanı da sahip. Yani gördüğünüz tek e, farklılık burada donanım değil. Sadece hani motorda bir görünürde farklılık var. O yüzden de size aracı çok fazla e, anlatmayacağım. Sadece şöyle bir değineceğim. Değinmeye çalıştığım kadar. Yani şöyle kapılarına gelirsek kapılarında hiçbir fark yok. Yine olduğu gibi sert plastik. Yine Easy paket olduğu için buralarda herhangi bir krom detayı görmüyorsunuz. Şu kısım yine sert plastik. Ee, şu kısımda yine bir eşya gözü var dostlar. Yine bunlarda da dört cam otomatik oluyor. Arka cam kilidi var. Ve şuradan da ayna ayarlarını istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Ee, şöyle yine burada da cam kilidini görüyorsunuz. Bu arada bunlar da eğer gördüğüm kadarıyla benim tek tuşla inip kalkan cam yok gibi. Tabi aracı çalıştırdığınız zaman böyle garip bir şekilde gördüğüm kadarıyla hani tek tuşla da iniyor gibi ama yani bunda sanırım böyle tek tuşla inip kalkan camlar yok. Bu araçta Egea kullananlar varsa bunu yazsınlar. Ben de çok bu konuda bilgi sahibi değilim. Bu kısma gelirsek yine klasik havalandırmalarımız burada yer alıyor dostlar. Bunları çok fazla değinmeye gerek yok. Şu kısma gelirsek buradan farların, ön farların yüksekliğini, yükseklik ve alçaklığını buradan ayarlayabiliyorsunuz.
Şuradan lastik basıncını kaybe-, kaydetme, buradan E S P'yi aracın, e, çekişini yani E S P'yi açıp kapatma, buradan da sis farını açabiliyorsunuz. Bunlar zaten donanımına göre bu tuşlar da değişiyor. Göstergelerine gelsek dostlar, göstergeleri yine klasik bir Egea göstergesi. Dediğim gibi bu araçta sadece motor ve, e, şanzıman, yani daha doğrusu tek motordan yana farklılık var. Onu da söyleyeyim. Bir de aynı şekilde şanzımanda da ufak farklılık olabilir. Yine şöyle klasik, e, hız göstergesi, devir göstergesi, şu tarafta bir yol bilgisayarı, sol tarafta benzin, sağ tarafta ise hararet göstergesini görüyorsunuz. En full paketlerde ortasında hayalet bir yol ekran geliyor. Bence o ekran daha güzel gözüküyor. Yani dediğim gibi çok fazla anlatmayacağım bu aracı. Çünkü daha önce de inceledim. Hatta linklerini de yukarıdan vereceğim. Egea incelemelerini. Oradan bu araç hakkında daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Malzeme kalitesine gelirsek dostlar, yine şu taraf olduğu gibi yumuşak. Çok net gözükmüyor belki şu an ama. Heh. Gayet şöyle gördüğünüz gibi eğildiğini bariz görebilirsiniz. Şu tarafta da bir hoparlör var. Ya malzeme kalitesi olarak hani iç mekanda kötü hissettirmiyor. Şuralar falan komple yumuşak. Şuralar yumuşak. Alt kısım sadece şuradan itibaren, o da normal bir şey, sert plastik. Yine multimedyaya gelirse multimedyada hiçbir fark yok. Şöyle bir aracı hatta açayım. Bakalım. Araç burada manuel olduğu için tabii bir yandan da debriyajı da açmak lazım. Şöyle bir ibre selamlaması var. Gayet şık gözüküyor. Şöyle Fiat logolu. Şöyle dostlar ekranı. Yine Fiat logosuyla açılıyor. Ve yine, yine maalesef ki dokunmatik değil. Keşke bunlar dokunmatik olsa ya. Yani ben bunların dokunmatik olmasını istiyorum. Easy paketlerde bile ama bunlar hani, e, tek vasfı bunların, e, böyle ekranlı bir teyip yapmışlar ama böyle dokunmatik değil. Dokunmatik gibi gözüken böyle tek renkli diyelim, yani çift renkli bir ekran kullanmışlar ama bu dediğim gibi hani dokunmatik değil. Aynı zamanda şurada da bir saat göstergesi falan yok. Tabii en full paketlerini alırsanız kesinlikle daha güzel bir dokunmatik sistemi, yani ekran geliyor. Yine ayarlarına gelirsek dostlar, klasik radyo, işte, e, medyaya erişebildiğiniz, bu taraftan böyle şöyle göstereyim telefon bağlantılarını şöyle yaparsanız telefon bağlantısı, geri çıkma, telefon bağlı değil mesela. Şöyle ayarlarını da buradan yer verebiliyorsunuz. İşte bağlantı modu var. Şöyle sizlerle beraber yanında birazcık ayarlarına bakalım. Hep aynı yerlere bakıyoruz ama. Sonra şu şekilde kaydedilmiş kişileri mesela sizlere gösterir. Bağla var, ses, sistem, radyo. Menü içinde menü koymuşlar doğal olarak. Çıkmıyor ama. Neyse yani bu şekilde klasik. Daha önce de bunları gösterdim ben sanırım. İşte sistem, ses ayarları. Şöyle girdiğiniz zaman bastığınızda böyle ses ayarlarını, işte tizi, basını falan buradan ayarlayabilirsiniz istediğiniz gibi. Böyle düz, çok bir özelliği olmayan aman aman görünürdü. Yani mesela şunları kişisel verileri sil yapıyorsunuz. Otomatik aç dediğimizde ne oluyor? Son ayarları yükle diyor. İşte gecikmeli otomatik gecikmeli radyo kat mesela böyle.
Otomatik oynat gibi böyle çeşitli ayarları var. Yani bunlara çok bakmaya gerek yok. Daha önce de çünkü baktık. Yani çok da göstermeye gerek yok. Alt kısma gelirsek dostlar yine şöyle klasik bir havalandırması var. Burada hani City modu var. Şuradan bagaj açıyorsunuz. Şöyle hatta City modunu da sizlere göstereyim. Bu şöyle gözüküyor. Direksiyonu yumuşatıyor şehir içinde. Merkez kilidi burada şu an çalışmadı. Şuradan flaşör, şuradan eğer yolcu tarafının airbag'ini kapattıysanız burada gösteriyor. Şuradan da şöyle şu an çalışmadı ama start stop'u da buradan aktif pasif ediyorsunuz. Ee, galiba en son incelediğim Egea'da e, Easy pakette yine şurada bir Eco modu vardı diye hatırlıyorum ama sanırım burada bir Eco modu vardı diğerinde. Bunda öyle bir Eco modu yok. Orada da farklılık keşfettim. Bu kısma gelirsek dostlar yine klasik tamamen manuel bir e, klima sistemi var. İklimlendirme sistemi bu pakette böyle geliyor. Eğer Enfo paketlerini alırsanız da tek yönlü bir kliması var. Dijital tek yönlü. Bunlar da böyle. Dediğim gibi bu kısmı böyle çok anlatmıyorum. Daha önce de kaç kere Egea videosu çektim. Eğer daha detaylı bilgi almak isterseniz işte her şeyine değindiğim bir video vardı. Ona e, bakabilirsiniz. Yukarıda zaten sağda solda bir link veririm. Bu kısımda yine on iki voltluk bir çıkış var. Bu güzel. Mesela Dacia'da bu yoktu. Daha önce bir Duster videom vardı. Şöyle geniş bir eşya gözü var. Şurada da yine bu pakette yok ama hani olsa kötü olmazdı gerçi. A U X ve U S B girişleri de şurada olabilirdi. Kötü olmazdı. Şöyle yine bir beş vitesli bir manuel vitesi görüyorsunuz. Şuraları yine böyle deri ve yine bunu Fiat çıt çıtlı yapmış. Ben daha önce de bunu kaç kere söyledim. Beğenmiyorum bu olayı. Sonra yine şöyle bir el freni var. Tamamen şu an kapatalım. Tamamen böyle gördüğünüz gibi elektronik değil. Enfull paketlerinde de elektronik değil diye biliyorum. Ee, şöyle hatta hazır gelmişken anahtarını da göstereyim. Anahtarı böyle büyük, kalıplı, güzel. Daha önce de bundan bahsetmiştim. Açar, kilitler. İlk kere bastığınızda da bagajı açıyorsunuz. Geç bagajı içeriden de açabiliyorsunuz. Dışarıdan da aç- açabiliyorsunuz. Ya da anahtar üstünden de açabiliyorsunuz. Hiçbir şey fark etmiyor yani. Şu tarafta şöyle üçlü bir bardaklık var dostlar. Bunlar da kötü değil. Yine üstü yumuşak. Daha önce de Egea videosu, Easy Paket Egea videosu bir incelemem olduğu için. Şurada yine yumuşak. Böyle içine gelsek içi gayet geniş. Çok kötü değil. İçinin genişliği de yeterli seviyede. Biraz hızlı geçiyorum ama daha önce de Egea videosu dediğim gibi incelediğim için, Egea videosunu da çektiğim için daha önce çok kere, ilk kere. Yani çok fazla değinmeyeceğim. Sadece arabanın böyle sizlere farklarını bir anlatayım. Koltukları yine daha önce incelediğim Easy ile aynı. Birebir aynı. Hiçbir fark yok. Yine bu arabada dostlar maalesef ki iki hava yastığı var ön tarafta. Altı hava yastıklı değil bu araba. Yani koltuklarında ya da direklerinde bir hava yastığı falan göremezsiniz. Torpidoya gelirsek ne kadar belli oluyor bilmiyorum. Kilitsiz. Kilitsiz ve geniş gayet. İçinde halı kaplama falan yok doğal olarak. Neticede Egea. Ama içinin genişliği falan gayet güzel. Onu da söyleyebilirim. İçinde içinde görünürde yine bir ışık falan yok. Ama torpidosu gayet güzel. Onda bir sıkıntı yok. Sonra kapı üstleri yine yanlarda da sert plastik. Şuralar falan sert plastik. Şurada yine şöyle eşya koyabileceğiniz anahtar, bozuk para, onları koyabileceğiniz alanlar var. Yine şuralarda bir krom falan yok.
Şöyle yine karartmalı değil bu, manuel. En full paketini alırsanız bunda tabii karartma oluyor. Böyle düz bir aynası var. Şöyle yine herhangi bir makyaj aynası yok. Sadece şuraya ruhsat örnekteki gibi böyle bir şeyler, kağıt falan koymanız, sıkıştırmanız için bir alan var. Ee, şu kısımda yine L E D olmayan klasik ışıklandırmalar var. Şu kısımda da şöyle kapaksız bir tane makyaj aynası var. Bayağı da kirlenmiş. <laughs> Yine şu tarafta da dostlar üç tane bu araçta toplamda. Şöyle tak diye kapanıyor bu da gerçi ama bu araç gerçi iki bin dört model. Bu nasıl böyle tak diye kapanıyor onu da çözmüş değilim de. Daha çok yıpranan arabalarda böyle oluyor bu. Bunda da yine üç tane toplamda tutma koluna erişmişler. Yani tutma koluna da üç tane burada yer vermişler. O da kötü değil. Direksiyona geçsek dostlar, direksiyonda benim gördüğüm kadarıyla bir fark yok. Daha önce de çünkü iyice inceledim. Yine bunda da böyle plastik bir direksiyon yapısı var. Hiçbir fark yok dediğim gibi. Şöyle yine otomatik bir far yok. Onu da söyleyeyim. Yine e, arabada far sensörü yok. Yağmur sensörü falan yok. Ama en boş paket olmasına rağmen e, ben dört cam otomatiğinin olmasını sevdim. Bunda güzel bir özellik. Şöyle şuraya da bir deri var ama deri değil bu. Yani bunu direksiyon herhalde şu kısmını korumak için galiba sanırım yapmışlar. Trim sesini azaltmak için de olabilir. Yine şu havalandırmaların bulunduğu yerde krom kaplamalar var. Makyajla beraber bunlar geldi. iki bin yirmi birde bu arada bu araç makyaj gördü ve bunlar böyle yeni nesil hani bir görünüme geçtiler kromla falan. Yani kısaca dostlar iç mekanda bahsedebileceğim e, detaylar böyleydi. Zaten dediğim gibi hani çok ufak tefek, çok azıcık böyle farklar var. Yani normalde hani Easy paket kullanıyorsanız daha önceden de bunu böyle çok fark edemeyebilirsiniz, onu söyleyeyim yani. Benim gördüğüm kadarıyla tek fark şurada bir eko tuşu vardı. Daha önce incelediğimizde bunda yok. Bir de motorun doksan beş beygir olması, bir üç olması. Daha önce mesela bir altı otomatik inceledim. Bu işte bir üç Multijet dizel. Tamamen dizel bir araç. Ve şanzıman olarak da manuel bir şanzıman. Şimdi geçelim bir de arka tarafına ama arka tarafta da yine hiçbir fark yok. Sadece böyle göz ucuyla bir gösterebildiğim kadar sizlere göstereceğim tamamen. En önemli yer burada motor tabii. Şöyle alt kısımdan şöyle motorunu da sizlere açıp göstereceğim az sonra. Şöyle arka koltuğuna dostlar hiç geçmeme gerek yok. Nasılsa da baş ve diz mesafesi olarak hiçbir farklılık sunmuyor. Arka taraf yine sert plastik, hiçbir fark yok. Şurada yine bir kumaş olabilirdi Easy paket olmasına rağmen ama bunda yok. Krom kapı kolu falan da yok. Yine şöyle buralar bildiğiniz gibi, Easy'den alıştığınız gibi. Şurada bir eşya gözü var. Şurada yine bir eşya gözü var. Şu tarafta yine bir havalandırma ya da ne bileyim bir on iki voltluk çıkış falan olabilirdi ama yine yok doğal olarak. Boş paket bir araba.
Orta tarafta maalesef bir kol, e, yani baş dayaması yok. Şurada gördüğünüz gibi baş dayamalar var sağda solda ama orta tarafta bu yok. Koltuklarda yine bir en ufak farklılık yok. Onu da söyleyeyim. Ya arka taraf olarak çok hiçbir farklılık yok. Onu da söyleyeyim. Yani farkları sınırlı. Şurada habire bir bulanıklaşıyor görüntü ama şurada yine bir led olmayan bir klasik bir aydınlatması var. Sadece bir burada bir de bu tarafta var. Yine şöyle ön konsolu da göstereyim dostlar. Bulanık bulanık çekiyoruz ama. Yani ön konsolda da yine hiçbir fark yok. Neticede boş paket bir araba. Ee, yine bunun Lounge, işte Limited, yani daha üst paketlerini alırsanız e, bunlarda daha güzel bir konsolda sahip oluyorsunuz. Ya da ne bileyim Easy Plus mesela. Bu piyasada çok tutan e, versiyon donanımlardan alırsanız Egea'larda onlar da mesela daha güzel bir konsola sahip oluyorsunuz. Yani hiçbir fark yok arabanın içinde, onu söyleyeyim. E, bagajına geçeyim diyeceğim ama bagajına da geçtik. Yani e, çok uzun bir video olmayacak, onu da söyleyeyim. Bu taraflarda yine hem sağda hem de bu sol taraf işte hem bu tarafta sağ, o öbür tarafta sol yani. Buralarda böyle eşya asmak için zaten şuraya bir askı simgesi koymuşlar. Ee, kıyafet asmak için alanlar var. Yine şu tavan kalitesi de çok iyi değil ama Egea olduğu için bu durumlar yani. Daha önce Dacia Duster'ı inceledim. Duster'dan hallice mesela. Ama Egea olduğu için zaten bunlara hiç takılmıyorum dostlar. E, neticede hani fiyatına göre bu arabanın e, şeyine, kendi harcına göre de çok dert etmiyorum. Yani zaten arabada böyle şeylere dikkat etmem ben. Arka tarafta kapı hissiyatlarından ilk önce normalde hiç bahsetmem. Şöyle. Böyle çok kötü değil ama tabii bir tık doludan da hallice. Onu söyleyeyim. Şimdi geçelim motoruna çünkü dediğim gibi bu arabada hani neticede inceleyecek çok fazla bir şey yok. Ve ben daha önce de e, Easy paket bir Egea'yı inceledim. E, bu araç iki bin yirmi dört model. E, geçelim şimdi bir de bu aracın kalbine bakalım, orada neler sunuyor. Zaten bahsedecek çok fazla bir detay olmadığı için doğal olarak da sınırlı şeylerden sizlere bahsediyorum. Şu orta tarafa gelirsek orta tarafta yine bir çok azıcık, şu çok az bayağı küçük bir şaft tüneli var. Egea'larında zaten bu güzel özelliğidir. Ortaya da istediğiniz gibi çocuk falan oturtabilirsiniz rahatlıkla. Şimdi geçiyoruz artık motoruna. Bu arada şöyle göstermek istiyorum. Bunda da yine maalesef ki koltuklarda bir yatma özelliği falan yok. Bunu niye koymuyorlar bu pakete ben anlamadım ama. Yani koysaydım fena olmazdı ya. Şöyle şimdi Fiat Egea'nın kalbine geldik. Yine dostlar bir üç, hatta ana şurası da yumuşak. Yani böyle çok aman aman yumuşak değil ama gerçekten şuraya da bir kaplama koymaları beni şaşırttı şu an. Güzel. Bu dostlar araç bir üç dediğim gibi bir üç Multijet motoru sahip. Daha önce ben bir altı Multijet'i inceledim. Ee, yine bu o da galiba iki bin dört model. Çok aman aman yani e, donanım şey motor ve şanzıman kombinasyonu dışında hiçbir fark yok dediğim gibi. Yani bu da e, bir üç Multijet doksan beş beygir bir araç. Öbür incelediğim yüz otuz beygirdi bir altı Multijet Easy paket. E, dediğim gibi yani tek fark sadece o şanzıman ve motorda yatıyor. O kadar. Hiçbir fark yok başka. Bir de o eko tuşunun olmaması da sanırım o da bir etken. Onun dışında yani ben çok hiçbir farklılık sezmedim bu arabada.
Yine Fiat artık günümüzde Stellantis grubunun, yani Opel, Peugeot, Maserati artık ne dersiniz bir sürü grubu markayı kapsayan bir grubun markası. Şurada yine Mopar işaretlerinin logolarını görüyorsunuz. Şurada farlarını Mako üretmiş. Net gözüküyor mu? Bakın. Hatta farlar Türkiye'de üretilmiş. Tofaş fabrikasında üretiliyor bu araç. Onu da söyleyeyim. Zaten çoğunuz bunu biliyorsunuzdur da. Yine de söyleyeyim. Yine şurada etiketler var. Şurada yine bir güzel, kötü değil bu kaplama var. Yine şurada sağda solda etiketleri ve Mopar işaretlerini de görüyorsunuz. Şöyle bir uyarı uyarı etiketini buraya koymuşlar. Araç bu arada tabii ki manuel olduğu için debriyaja da basmak lazım. Ben az, sadece az önce zaten e, videonun başlarında kontağı açtım. Yine şurada aküsü kirlenmiş. İşte Lancia, Fiat, Alfa Romeo. Bunlar zaten üçü de aynı marka olduğu için e, oraya da bunların logosunu koymuşlar. Sonra şu, şu ne oluyor onu bilmiyorum. Şurada cam suyunu koyuyorsunuz. Başka da görünürde yine şurada Mako işaretlerini, Mopar işaretlerini sık sık görüyoruz. Yani kısaca böyle dostlar. Yine herhangi bir amortisör kaput yok zaten, beklenemez Egea'dan. Neticede hani uygun fiyatlı, böyle halka hitap eden bir araç olduğu için yine böyle çubuklu tamamen. En son mesela Duster inceledim. Duster'da ne güzel böyle amortisörlü bir kaput vardı ama bunda yok. Yani kısaca dostlar çok fazla hani e, süs, süspansiyon değil de motordan ve şanzıman dışında hiçbir farkı yok. Onu da söylemiş olayım. O yüzden de zaten böyle ince ince anlatmadım. Şu tarafta yine güzel bir kaplama koymuşlar. Bu daha önce incelediğim bir altı Multijet Easy'lerde vardı. Bunda da var. Hiçbir fark yok. Şöyle motoru size iyice göstereyim. Şurada yine bir habire bulanık gözüküyor ama yine şurada sağda solda böyle etiketler var. Şurada da yağ çubuğunu koymuşlar. Yani şunun üstüne böyle kaplama çekilmeleri güzel olmuş. Şu sanırım hava filtresinin borusu olabilir, bilmiyorum. Motor hakkında hiçbir bilgiye sahip değilim teknik olarak ya. <laughs> Sadece Multijet olduğunu biliyorum, bir üç olduğunu ve beygirini sizlere tek tek sayıyorum. Yoksa ben motorcu değilim. Yani motor, hiçbir araba motor hakkında böyle çok derin detaylı bilgilere erişemiyorum ve sahip de değilim. Motorcuysanız siz mutlaka bana bunu, böyle şeyleri anlatın dostlar. Yorumlarda da böyle ince e, bilgiler, işte tork falan, onlar hakkında konuşabiliriz. Kısaca motor kısmı böyleydi. Bu arada galiba şurada bir soğutma suyunun işareti var. Soğutma suyu, daha doğrusu soğutma sıvısının e, konduğu olduğu bölüm burada yer alıyor. Kısaca dostlar bu araçtan da anlatacaklarım bu kadardı. Ben tabi dediğim gibi böyle çok detaylı anlatmadım. Çünkü daha önce de e, iki kez Egea videosu yayınladığım için farklı donanımlarda ve farklı motor seçeneklerinde diyeyim. Daha doğrusu iki kere bir altı Multijet inceledim ben. Kanalımda videosu var. E, bu araçta da hiçbir fark olmadığı için yani motor dışında, şanzıman dışında böyle donanımına kadar sizlere çok ince bahsetmedim. Eğer böyle daha ince anlattığım video izliyorsanız zaten sağında solunda bir link veririm videonun. E, oradan gidip daha detaylı Egea incelemelerimi de izleyebilirsiniz. Yani bugünkü videomuz da bu kadardı. <laughs> Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.